Kısaca ben videoyu bitirdim. Peki siz konuyu anladınız mı anlamadınız mı bir soru sorayım. Bakalım ne çıkacak. Yani birçok ehl-i sünnet alimi de e, sıkıntıya düştü. Sonra yanlış konuştuğu yerlerden birisidir. Hatta fetva, şöyle alimlerin fetvası varmış diye e, o alimlerin fetvasını gösterirken bile hata yaparlar. Çünkü bizim e, fıkıhta hüküm neye göre verilir?
Pozisyona göre.
Pozisyona ve durumlara göre, yani değil mi? Pozisyona veya durumlara göre verilir. E, durum aynı değilse tutmaz o da, değil mi? Yani ne demek istiyorum? Soru şu. Bakalım konuyu anlamış mısınız, anlamamış mısınız sorusu. E, enflasyonun altında kalan faiz faiz midir? Sorun bu. Evet, sizdeyiz. Bakalım ne kadar anlamışsınız. Sordum ben soruyu. Bakmayın bana.
Evet Apo. <laughs>
Evet. Tartıştığınız konuya geldik. Enflasyonun altında aslında sizin konuştuğunuz örnek üzerinden anlattığınız şey buydu. Enflasyonun altında kalan faiz faiz midir?
Ee,
Güzel bakışmalar. Oğlum hiç mi yok? Ben size söyleyivereyim, faizdir. Sistem o kadar cenabet ki evvelki alimlerden fetva verme şansınız, yani o şöyle demiş bu böyle demiş diyeceğiniz bir şey yok. Çünkü o zamanların parası bildiğin altındı. Hani altın karşılığı vardı. Onu da hesap, hesap ederek konuşacaksın. Biz yani şunu gördüm. Ee, Ehl-i sünnete göre bile konuşmaya çalışan alimin de şu hatayı gördüm bak. Dünya ilmi bilmezsen ahiret ilimlerinde sıkıntı yaşarsın. Şey, durumları bilmezsen ahiret ilmi yanlış oldu. Durumları bilmezsen hükümler bilsen bile bir işe yaramaz. Durumu doğru analiz etmediğin, etmedikten sonra hüküm nasıl vereceksin? Şimdi şöyle yapıyor. Eline almış parayı, tamam mı? Ya diyor bu elimizde tuttuğumuz para bankada diyor. Altın karşılığıdır diyor. Yani bizim hocalar bin dokuz yüz kırk dört Bretton Woods'ta kalmış. Az evvel fıkıh konusu diye dönecek dediğim şey buydu. E, bu altın karşı, yani bankaya gittiğinde bunun karşılığında altın var demektir diyor. Peki bin dokuz yüz yetmiş birden itibaren öyle mi?
hayır.
Yani çok cenabet bir sistemindeyiz dediğim o. E sen şu anda bu, ne yapıyor? Hesap hatası. Bunu diyor altına endeksleyerek hesaplıyor ama endeksli değil. Ve paranın değerinin düşüp çıkması, yani senin paranın değer kaybetmesi sadece senin ülkene, e, ülkene olan güvene veya başka şeyler de var, sadece güven de değil, e, bağlıysa, yani spekülatif, manipülatif bir şekilde paran düşüyor artıyorsa, ya altınla alakalı değil ki sen niye altını endeksledin şu anda?
Yani.
Başlı başına hata. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Durum değişirse hüküm değişir. Oturup uzun uzadıya anlatmayacağım. Hani bunun hiç, böyle bir dönemi hiçbir zaman görmediniz. Efendim evvelde mesela beş dinar altın vermiş, beş dinar vermiş diyelim. E, zaman geçmiş altı dinar olarak geri almış. Yani on sene, beş sene, beş sene değil de on sene geçmiş olsun. altı dinar olarak geri almış ama nasıl oluyor? Böyle fetva veren hani hakikaten de e, sünnet mezhep, e, içtihat imamları var. Mesela içtihat imamları hepsi birbirine girdi şu an. Yoruldum.
Ee, mezhep alimleri bile böyle söylüyor. Hani müçtehit alimler öyle söyleyeyim ha. Geri geldi. <clears throat> Niye göre öyle söylüyor biliyor musun? Belki o zaman da tağşişe göre, göre bile olabilir söylediği şey. Tağşiş diye bir şey var. Eskiden paranın içerisinde değersiz metaller karıştırılırdı. Devlet bunu politik olarak kullanırdı. Ne yapar mesela? beş dinarın içerisinde altından alıyor değil mi? Dinar. Biz ona niye değer veriyoruz? Altın olduğu için. Devlet bunu bazen duruma göre, şeylere göre, işlere göre artık karışıklığa göre o ayrı bir şey. İçerisinde değişik böyle değersiz madenler karıştırır. Bunun içerisinde ne vardı şu anda? beş gram mesela beş dinarın içerisinde beş gram altın olsun. Biz değeri neye göre veriyorduk? Altına göreydi değil mi? Şimdi değersiz metaller karıştırdı. beş dinarın içerisinde beş gram altın varken altı dinarın içerisinde beş gram altın var şu anda. Aslında aldığı altın, yani hesap ettiğimiz şey aynı şeyi alıyor. Dinar olarak al, al, bir dinar fazla olması faiz olmaz bu durumda. Eski usule göre anlattım bak şu anda. Bilmem anlatabiliyor muyum şu an. Ama sen şu anda öyle değil ki, paran altına bağlı değil, herhangi bir şeye bağlı değil. Esasen karşılıksız bir şey elinde. O zaman direkt sizin anlayacağınız şekle çevireyim ne demek istediğimi. Sen yüz T L alıyorsan, yüz T L borçlanıyorsan yüz T L olarak öde. Bunu e, yüz T L borçlandım sana bak yirmi dolar otuz dolar verdim de diye deme. Bak T L'den borçlandıysan T L olarak ver. Çünkü değerinin düşmesi, şaşması hepsinin kendi arasında farklı. Anlatabiliyor muyum? Her para biriminin farklı. Hatta yüz T L alıyorsan yüz T L ver. yüz dolar alıyorsan yüz dolar olarak ver. yüz gram altın alıyorsan yüz bir gram altın alamazsın geriye. Veya doksan dokuz gram altın da alamazsın. yüz gram altın veriyorsan yüz gram altın olarak alacaksın. Bilmem anlatabiliyor muyum? Eğer paranın değerinin düşmesinden korkuyorsan, eğer millet güvenli liman arıyor ya. Niye? Sistemin cenabetliğinden işte. Böyle bir sistem yok. Zincir hattı dediğim oydu. Eğer alırsan o da faiz olacak. Çünkü senin parayı altına endeksleyerek hesap edemezsin. Gitti o, öyle bir şansın yok. Altın başka bir şey şu anda. T L başka bir şey. Atıyorum Amerikan doları başka bir, yuan başka bir şey. Değişiyor şu anda hepsi. O yüzden sistem zincir attığı için, şeytanın sisteminde olduğumuz için hangi para biriminden alıyorsan onu vereceksin. Eğer fazla alırsan yüz T L verdin. yüz bir T L aldın. Efendim alım gücü düştü. Alım gücü neye göre düştü? Seninki altına endeksli değil ki. Neye göre hesapladın da alım gücü düştü dedin. Efendim ona şu kadar portakal alıyordum, bu kadar portakal alıyorum şu anda. Ama onun düşmesinin sebebi alt şeye e, göre mi? Hani neyle alakalı? Diyorum ya, sistemin cenabetliğinden. Şeytanın sistemine girdiyseniz bu aradaki kayıp şey, e, şeytanın sistemine girmenizden dolayıdır. Yapacağınız başka hiçbir şey yoktur. Ya kaybedeceksin ya faiz alacaksın. Girmeseydin şeytanın sistemine. Sıkıntı bu. Yoruldum. Ama umarım anlatabilmişimdir. Zor bir konu çünkü. Yani yüz T L alıyorsan yüz T L olarak vereceksin. Param değeri düştü olmaz.
Korkuyorsan altın olarak al. Değil mi?
Yani.
Madem altın olarak aldığında yüz bir gram altın olarak geri mi alacaksın mesela? Tam tersi bir durum oldu diyelim. Hani altının değeri düştü bu sefer. Şimdi yüz bir gram, gram altın olarak alabilecek misin?
Dünya yandı.
Hayır, alamam. E aynı şey, ondan bahsediyorum. Çünkü birbirine endeksli değil. Endekslediğin anda hata yaparsın.
Yani.
Anladınız mı?
Evet.
Temennim o yönde. Bitirdim ben. Selametle.
Selametle.
Selametle.